Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul çantamı hazırlayacağım. Okul çantama neler koyuyorum, okula giderken neler götürüyorum onları sizlere göstereceğim. Şimdi de çantam böyle tatlı bir çanta kullanıyorum. Yani içi bayağı şekilde geniş ve büyük bir çanta. Her şey sığabiliyor. Her neyse. Öncelikle böyle bir şeyim var. Defterim. Bunu götürüyorum. Çünkü bunun genelde arkasında Türkiye haritası var. Bunu çok seviyorum. Defterimi daha hiç yazmadım. O yüzden bunu götüreceğim. Bunu götürüyorum. Ekstradan bir tane daha defter alıyorum arkadaşlar. Bu da aynı şekilde çizgili. Bu defteri almamın nedeni genelde buna yazıyorum. Yanıma en sevdiğim kitabı 4N1K2. Yani 4N1K 12'den sonra olarak alabilirsiniz. Bunun birinci serisini okumadım. Kitabı aşırı şekilde çok beğeniyorum. O yüzden bu kitabı da alıyorum yanıma. Çünkü teneffüslerde okuyorum. Bundan önceki zamanlarda artık öğle arası yok. Okula tabii sadece bir gün gittiğim için öğle arası yok. Önceden vardı ve öğle arası 45 dakikada ne yapabiliyorum ki? 40 mı 45 dakika olması gerekiyordu öğle arası, tam yanlış hatırlamıyorsam. Öğle aralarında genelde ya yemek yiyordum. Yemek yemem zaten 15 dakika falandı. Orada tost falan alıyordum çünkü yemekhaneler açık olmadığından dolayı. Öğle arasında o şekilde şeyler yiyordum. Ve geri kalan vaktimi ya telefonla geçirmekte ya da arasında internetim olmadığı zamanlarda kitap okuyordum. Her neyse. Evet, bir de şöyle bir kalemlik aldım yanıma. Kullanmadığım eski bir kalemlik. Okula salık gittiğim için yanıma bir toka aldım. Genelde alıyorum ya da onu direkt ben bileğime takıyorum. 3 tane kalem. 3 kalem alıyorum ayrıyetten. Sürekli kullandığım için ikisi bitti. Resmen. Kalem tıraş. Ve 2 tane de silgi. Uçlu kalem daha pek fazla kullanmıyorum. Genelde kurşun kalem. Neredeyse. Bunu da buraya yerleştirdiğime göre en ön bölüme geçelim. İki şey var. İki bölmesi var. Bunu bayağı sıkmam gerekiyor. İki bölmesi var arkadaşlar.
Buraya genelde yedek maske koyuyorum. Şu bölmeye. Bu da bayağı büyük bir bölüm. Kamerada biraz küçük görünüyor ama bu kadar var. Her neyse. Buraya yedek maske koyuyorum. Yedek maskemi çıkarttığım için orada masanın üstünde kaldı. Her neyse, buraya cüzdanımı koyuyorum. Bu cüzdandan da aşırı şekilde çok memnunum. 2 seneden beri bunu kullanıyorum. Ve aşırı güzel bölmeleri var. Kaç bölünmüş? 1, 2, kart bölümlerini saymıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Burada bozuk para için 8 bölüm. Bence güzel. Ben sadece bozuk para bölümünü kullandığım için her neyse. Cüzdanımı ön bölüme yerleştirdim. Her neyse, şöyle iki tane şişe mi adı her neyse bilmiyorum. Dezenfektan ve kolonya. Bunları ben parfüm olanlarını görmüştüm. Güzel aslında. Dezenfektan biraz daha böyle tatlı ve hoş kokusu var. Ama kolonyanın aynı buram buram limon kokuyor. Dezenfektanın aşırı şekilde hoş bir kokusu var. Çok güzel bir kokusu var. Genelde okullarda oluyor. Ya bizim okulda da var çünkü koridorda, sınıfta falan dezenfektan bölümleri. Ama ben hani onlara herkes kendi eliyle basıyor ve o şekilde dezenfekte ediyor ya. Bence birazcık hani hijyenik değil. O yüzden kendi şeyimi götürüyorum. Vallahi hiç kullanmadım çünkü bir sürü var burada. Yani şunlardan koyuyorum. Cüzdanın bir yanına bir tanesini, diğer yanına bir tanesini koyuyorum. Hiç kırılmaması için. Ve tam da yetti. Ben yetmez diye düşünüyorum ama birazcık hafif çok şey geldi bir tanesi. Her neyse. Powerbank'imi koyuyorum arkadaşlar. Şarj var mı? Var, evet. Yokmuş. Her neyse. Çünkü ben bunu pek fazla taşımıyorum ama arkadaşlar yine de yanımda bulunduruyorum. Telefonumun çünkü şarjını geceden doldurup gittiğim için yine de yanımda bulunduruyorum. Ve bunu hemen şarja takacağım. Neyse, koyalım. Cüzdanımızı hemen bir ön yerine mi koysak? Yok, güzel durmuyor. Pot durduğu için arkasına koyuyorum. Oldu. Kapandı. Evet, şöyle çok tatlı bir çantam oldu. Birazcık ağır. Ama olsun. Genel olarak ihtiyaçlarımı koydum arkadaşlar. Bence güzel. Direkt ben böyle geceden hazırlayıp, yarın okulum var bu ara, geceden hazırlayıp direkt ben sabah üstümü giyinip alıp çıkıyorum.
Okula gidiyorum vlogu gelecektir büyük ihtimalle. Yarın için. Sabahtan başlatacağım videoyu. Kim o? Evet, ikizler kapı tıklayıp kaçtı. Çünkü benim burada video <laughs> çektiğimi bildikleri için. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bu sıra evden dışarı çıkmayın. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve şuradan ya da şuradan abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.